Ben Fahri Bey filan tanımam. Bu gazinonun müdürü sensin Halit Efendi. Ben de buranın as solistiyim. Hepiniz benim yüzümden ekmek yiyorsunuz.
Bu kadar uzatacağını bilmiyordum hanımefendi. Halk alkışladıkça oğlan da söylüyor. Ne yapabilirim?
Benim alkışımı, sahnemi ve zamanımı kimse çalamaz. İki dakika içinde o adamı sahneden indirmezsen sen de işinden olursun Halit Efendi, haberin olsun.
Emredersiniz efendim. Olmazsa perdeyi kaparım.
Kızım fazla büyütmedin mi bu olayı?
Benim kızgınlığım başka şeye Müzeyyen abla.
Ama kırk yılın Halit'ine bağırıyorsun.
Doğru, hata ettim belki. Ama şu sahnedeki adam var ya, bağırmam onaydı aslında.
Başardın! Gördün mü, başardın işte!
Daha da iyisi olacak. Sen yanımda oldukça hiçbir zaman sırtım yere gelmez benim.
Nasıl, ben sana başaracaksın dememiş miydim?
Senin sayende. Sen dua ettin ya, onun için başardım dünya güzeli.
Henüz başarmış sayılmazsınız Gökhan Bey. Üç beş kişinin alkışına kanıp da başardığını sanan nice şarkıcılar gördüm ben. Hepsi silindi gitti ve ucuz başarıların peşinde koşan herkesten nefret ettim ben. Ama şimdiye kadar küçücük bir kızı yem olarak kullanan, onun duygularını sömürerek bir yerlere gelmeye çalışana hiç rastlamamıştım.
Siz, siz ne demek istiyorsunuz?
Gerçekleri söylemek istiyorum. Mine'nin benim kızım olduğunu biliyordunuz değil mi? Onun için onun küçük kalbine girdiniz, onun duygularını çaldınız. Sadece şu sahnede şarkı söylemek, ün ve para kazanmak için, değil mi?
Bunlar sizin dünyanız için geçerli kanunlar Gül Hanım. Ama biliyorum ne söylesem...
Sizi daha fazla dinleyemem. Yeterince zamanımı çaldınız zaten.
<laughs> Boş ver.
Yaşa oğlum, başardın, oldu bu iş.
Yürü gidelim buradan.
Aa, deli misin sen be? Fahri Bey'le konuştum.
Sen beni dinle, gidelim. Sağ ol dünya güzeli. Elinden geleni yaptım biliyorum. Ama bu dünya gazino dünyası.
Gidelim icabında dedimdi. Anlamıyorum. Bir türlü anlamıyorum. Nasıl kaçırdık işi be? Fahri Bey bile alkışlamıştı. Düşünsene o bile.
Fahri Bey kimden kazanıyor parayı?
Müşterilerden.
Müşteriler kime para ödüyor biliyor musun gazinoda? Ah be Aydın, biraz kafan pisliğe çalışsa, benim yerime bir kadın şarkıcıyla uğraşırdın. Artık gidelim ve bu konuyu unutalım. Sen de benim gibi boşa kürek çekiyorsun.
Tamam, tamam, gidelim icabında. Bana bak, bozma moralini. Yarın yeni bir gün, kim bilir neler olacak.
Bıktım artık Aydın, inan ki bıktım.
Boş ver, karına selam söyle, hürmetlerimi de. Hadi çek, çek, çek.
Siz daha yatmadınız mı?
Seni bekledik baba. Ama ben yedim, acıkmıştım.
Sen artık koca adamsın, beni beklemen gerekmez. Annen yine yemedi değil mi? Beni bekledi.
Karının nasıl olmasını isterdin? Tabii ki seni bekleyeceğim. Sensiz boğazımdan bir lokma geçer mi sanıyorsun?
Seninle ayrı dünyalarda, ayrı duygularda yaşıyoruz Ayten. Ama buna rağmen hep aynı sevgiyi, hep aynı heyecanı paylaştık.
Ben de yıllardan beri seninle aynı sevgiyi paylaştım. Ama heyecanlarına ortak olduğumu söyleyemem. Senin heyecanların benimkinden çok farklı.
Bunları Cem'in yanında konuşmamız gereksiz. Zaten uykusu geldi onun, yatacak, değil mi yavrum?
İyi geceler baba.
İyi geceler yavrum. Karnın aç mı?
Bu saate kadar gelmiyorsun. Sonra karnın aç mı diye soruyorsun. İnsanda iştah mı bırakıyorsun Gökhan?
Üstüme varma. Çok kötü bir gün geçirdim. Anlatırım sana. Hadi yatalım.
Bu işin sonu yok, bir anlasan.
Belki haklısın ama kabul edemiyorum. Bu kadar yıl uğraş, didin.
Onlar başka insanlar. Onların başka bir dünyası var. Eğer başarırsan sen de onlardan olacaksın. Gazetelerde okuduğumuz bir başka düzenin insanı olacaksın. Anlasana.
Neden korkutuyor bu seni?
Neden korkutmasın? Seni kaybetmek, sensiz yaşamak kolay mı sanıyorsun?
Sus. Böyle şeyleri düşünmeni bile istemiyorum.